Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Sancaktepe ilçesinin Sarıgazi semtinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza bu pazar günü bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıktan sonra videomuza like atar mısınız? İyi seyirler. Seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
Ben HDP'liyim.
Halkların Demokratik Partisi. Neden efendim?
Özgürlükçü, tarafsız, insan haklarını sahiplenen, demokrasiden yana olan bir parti olduğu için.
AK Parti'ye
AK Parti. Neden AK Parti?
Ben seviyorum adamı.
Seviyorsun.
Hangi partiye verdim?
Çocuk çıkar mısın?
CHP verirdim.
Neden CHP efendim?
CHP verirdim abi.
Tamam.
Başbakan'a vermeyeceğim. Af vermiyor. Eşim içeride.
Tamam. Kime vereceksiniz?
Kime olursa veririm ama ona vermem.
Merhabalar. Efendim Sancaktepe ilçesi Sarıgazi semtindeyiz. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Milliyetçi Hareket Partisi.
MHP. Neden efendim?
Ailem MHP'li, biz böyle yetiştik.
Ondan dolayı devam.
Aynen öyle.
Ben kararsızım, boş atardım ya. Partimiz aynen.
Bilmiyorum.
He?
Kime ise o gelsin annem. Var oyumuz var.
Sen kime vereceksin?
Meral'a vereceğim.
Meral Akşener. Neden İyi Parti?
Bilmiyorum, bakak diyelim, deneyelim.
Deneyelim.
CHP.
Neden CHP?
Ben <laughs> doğuştan.
Doğuştan.
Şimdi şöyle, biz daha önce tabii aslında çok yanıldık. Çağa doğrusu güvendik. AKP'ye vermiştik ama artık AKP'de soğuduk.
Ne zaman soğudunuz efendim? Telefonda
Ya AKP'de şey olarak nasıl diyeyim sana?
Ne zamandan sonra siz artık soğudunuz?
Ya samimi bulmuyoruz. Her gün kandırıyorlar. Yani insanlarla dalga geçer gibi. Ya mesela en basit şeyi. Ana muhalefet lideri bir şey çıkarmıştı. Biz de o zaman onlara indik. Hani bu Man Adası'na belgeleri.
Evet.
Dediler ki yalan dediler. Biz de inandık, yalan söylüyor dedik herhalde ana muhalefet. Verdiler savcıya, savcı gerçek dedi. Cezayı ana muhalefet aldı. Yani demek ki burada yargı bitmiş, her şey bitmiş. Böyle bir hükümet istemeyiz yani. Onun için Ha ben şöyle Millet İttifakı'na vereceğim.
Kime vereceğiz onu anladık. Şimdi biz sayaç koyuyoruz. Hangi parti yazalım?
Şimdi parti olarak düşündüğüm zaman ben bugün İyi Parti olsun, Cumhuriyet Halk Partisi olsun, bunları samimi buluyorum. Herhalde İyi Parti'ye kullanırım. He, Millet İttifakı'ndan İyi Parti'ye.
Siz hangi partiden geldiniz?
Biz parti değiliz, biz gazeteciyiz, YouTube kanalıyız. Bizim hiçbir partiyle alakamız yok.
Benim yaşım 18 altından küçük olduğu için kimseye vermem.
Ama girecek seçimde sen 18 yaşında olduğunu düşün. Öyle gösteriyorsun. Kime vereceksin?
AK Parti'ye.
AK Parti. Neden AK Parti?
Çünkü bütün akrabalarım AK Parti'ye veriyor.
Tamam.
CHP.
Neden CHP?
Ana doğuştan veriyorum, seviyorum.
Doğuştan CHP.
HDP'ye veriyorum.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Abi benim partimdir. Ben ona veriyorum. Ondan başka kimse.
CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Yani artık 20 senedir vere vere AK Parti'ye bıktık artık, yeter yani.
CHP veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Geçmişte ekonomik kriz olsun, terör konusu olsun hiçbir çözüm bulunmadı şimdiye kadar.
Belki CHP bulur diye CHP.
Yani en azından bir denemek lazım yani.
Nasıl dedin sen?
Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy verirdiniz?
Onu ben bileceğim iş.
Ben görüşümü açıklayamam.
Benim görüşüm.
Cevap. O da bizim için
Ben görüşümü açıklayamam.
Vallahi ben şimdi açıklayamam.
Elbette o da bizim için bir cevap. Açıklamak istemiyoruz.
Açıklayamam.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Bana daha yakın olduğu için.
Daha yakın olduğu için. Teyze.
Hiçbirine vermiyorum. Hiçbirine vermiyorum.
Neden?
Neden? Herkes kendi menfaati için. Ben niye sürünüyorum bak?
CHP veririm.
Neden CHP?
Ya bir daha değişsin.
Ben HDP veririm.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Bana daha yakın geliyor. Yani onu tercih ediyorum.
CHP vereceğim.
Neden CHP?
Neden? Baksana hepsi hırkız ondan.
Kim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ya hiçbirine vermem.
HDP'ye.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Ya Türkiye'nin demokrasi savunan, barışı savunan ve yolsuzluğa hiç bulaşmayan, gerçeklere sahip çıkan Türkiye'de bir Halkların Demokrasi Partisi var. Diğerleri neresine el atıyorsan dünya kadar yolsuzluk çıkıyor.
Efendim bir şey soran, burayı ben çok bilmiyorum. Sancaktepe Sarıgazi'de HDP'ye çok oy çıkıyor. Sebebi neye bağlıyorsunuz acaba? Çünkü biz 2 saattir buradayız.
Ya şimdi şöyle, demokrat kesimin ve Türkiye'nin gerçek sorunları dile getiren bir parti olduğu için bir de Yani bu semtin seçmenleri de demokrat aydın bir kesimdir.
bu semtte seçmenim çok.
Mesela ondan ibarettir. Teşekkür ederim.
HDP.
Neden HDP? Olduğu için.
Kime vereyim?
Siz karar sizin efendim, nasıl isterseniz. Evet, partimiz.
HDP vereceğim.
HDP, Halkların Demokratik Partisi.
Evet.
Ne için efendim?
Ne için? Demokrasi için.
Tamam.
HDP.
Halkların Demokratik Partisi neden HDP?
Çünkü her şeyi düzgün gören bir parti. Eşitliği sağlayan bir parti. Şu an eşitlik ve şey yok. Göremiyoruz maalesef.
Şu anda günümüzde Türkiye şartlarına bakıldığında abi hani işsizlik hani pek fazla benim şeyim yoktu ama gerçekten AK Parti'ye vermem şahsen.
AK Parti'ye vermezdiniz, onu anladık. Peki biz anket yaptığımız için hangi partiye yazalım? Hangi isime verirsiniz?
Şu anda benim Kendi oyumu kullanacağım şu anda bir parti yok yani. Yok öyle bir parti yok yani şu an.
Kararsız mı diyelim?
Kararsız diyebilirim, aynen kararsız ben abi.
CHP veririm.
CHP. Neden CHP?
Çünkü gençlere hitabı daha iyi.
Ondan dolayı CHP
Evet, şu anki iktidar zaten
hitap edemiyor mu gençler?
Evet. Ya zaten olan durum da belli yani hani.
Belli.
Millet İttifakı.
Hangisi için ne ankete yazıyor?
CHP, CHP.
CHP. Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Türkiye'nin geleceği artık onlarda yani başka hırsızlarla.
Ülkemizin bir
Erken seçim olursa oyumu hangi partiye veririm?
Soru net.
Soru net. Şimdi kaç parti var bilmiyoruz ki.
Seçime giren 17 parti var efendim. Normalde 110 tane parti var Türkiye'de.
Şu anda yeni partileri denemek isterim yani.
Hangisi? Deva Partisi, Ali Babacan, Davutoğlu'nunki gelecek, Sarıgül'ünki var, Muharrem İnce'nin var.
Hayır.
Erbakan.
Ali Babacan olabilir.
Deva Partisi.
Evet.
Neden onu düşündünüz?
Çünkü çoğunu denedik, hiçbir sonuç alamadık yani. Aynen.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı... Ha çünkü dediniz, siz tamamlayın.
Çünkü ilk başta şeye gelen, iktidara gelen 3-4 sene iyidir, sonrasını işler acısı.
Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti? Daha var.
AK Parti.
Oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Vallahi abi şu an o kadar yoğunum, aklım yerinde değil.
Tamam.
Oyumuzu CHP'ye veririz ya.
CHP. Neden CHP efendim?
Yani AK Parti batırdı, eskisi gibi değil.
Değil.
Yani.
Hiçbir partiye vermem.
Karşı mısınız?
Evet.
CHP'ye.
Neden CHP?
Çünkü AK Parti yönetimini görüyoruz.
Yapamıyor mu artık?
Ben öğrenciyim mesela. Öğrenciliğimde artık doğru düzgün mesela öğrenciliğimi yaşayamadım ben. Hayatımı aldılar yani ben.
Değil mi? Ekonomik zorluklar değil mi?
Yani ekonomik zorluklar benden daha kötü olanlar da var mesela. Yani bu tür Artık yönetem evet yani görüyoruz ülkeyi zaten Katar'a sattılar, yarısı İstanbul'un Katar zaten.
AK Parti artık.
Genelde şey veriyorum, MHP veriyorum.
MHP. Neden MHP efendim?
Çünkü hem şeyler için hem de devlet şey için hep her türlü ülkücü olduğum için.
MHP.
Devlet memurluğu olduğum için onun cevabını veremem.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Adam çalışıyor. Tamam. Yani ne kadar çalsa da çalışıyor yani.
Çalsa da çalışıyor.
Şimdi ben siyasi olduğum için partim çok net bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi.
Neden CHP efendim?
Türkiye'de yeni bir değişime ihtiyaç var. Yaklaşık olarak 19 yıldır bu ülkeyi yöneten AK Parti toplumda 3 kategori segment yarattı. İşte yoksul kesim, orta az kesim, zengin kesim. Bunun sürecine bak.
Orta kesim kaldı mı efendim? Orta yok oldu diyorlar.
Şimdi Ben bir orta kesim segmenti olarak kendimi görüyorum.
zengin.
Buradan paralellerek cevap vereceğim ama bu süreçten baktığımız zaman herkes mutsuz. Yani sorun şuna geldi. Yaşadığımız 19 yıllık siyasetin getirdiği Türkiye'deki yön verme, yön bulucu anlamda baktığınız zaman mutsuz bir toplum yaratmışız.
Tamam.
Bu mutsuzluğun sonucunda benim oyumu, yoksa elbette ki mutlu bir ülke yaratmış olsaydı AK Parti bugün, ben ticaretle uğraşıyorum iyi kötü.
Ona destek verirdiniz.
Mutlaka verirdik.
Daha sonra bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben CHP'ye veririm.
Neden CHP?
Doğdum doğalı o partideyim onun için.
Rahmetli Erbakan sağ olsaydı.
Ben sorayım. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Şu anda CHP veririm.
Neden CHP?
Çünkü bir şey görmedik, yerinde de bir şey görmedik.
Rahmetli Erbakan dedi.
O olsaydı, hasta olsaydı oyum onundu. Bak o adam...
Oğlu var, oğlu kurdu. Oğlu Fatih Erbakan kurdu.
Ama onu kimse tutmaz abi.
Devlet Bahçeli'ye veririm.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
Evet.
Neden?
Milliyetçi Hareket Partisi olmasa bizim halimiz perişan olmuştu şu an.
Ne yapmış abi MHP sana?
Ne yapsın ki? 15 Temmuz'dan sonra adam neyin ne olduğunu gördü en azından.
Tamam.
HDP vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Çünkü hep ondayım. Onun hakaretini dünyanın herkes biliyor. Her tarafta hakaret vardır.
HDP.
Neden Halkların Demokratik Partisi?
Vallahi biz HDP'ciyiz, HDP'ye veriyoruz. Ondan sonra bu işte bir kurtarsa daha güzel olur.
Devam diyorsun.
Devam.
Oyunuzu hangi partiye verirdiniz?
Vallahi şu anda CHP'ye vereceğiz sanırım.
Cumhuriyet Halk Partisi. Ne için CHP efendim?
Diğerden de bir şey görmedik ki. Ülkenin anasını belirlediler yani.
Anasını belirlediler.
HDP.
Neden HDP?
Öyle.
Vallahi şu anda bu hafta sonu seçim olsa
evet.
Kararsızım.
Kararsız olan bir cevap.
Belli değil mi?
Bilmiyorum işte, duymaları lazım.
AK Parti.
Neden AK Parti efendim?
Neden mi?
Evet. Herkese yani CHP değil, neden herkese soruyorum. Ne için?
Tam özgürlük olduğu için.
Özgürlük var mı?
Evet.
Ben 14 hapis
şey yapabiliyorum. Yapmadığım şey söyle bana.
Ben 14 hapis cezası yedim. Birisi eleştirmiş.
Tamam, sen yiyebilirsin. Normal bir şey. Eleştirmişsen bunu veren AK Parti değildir. Hukukçulardır, avukatlardır yani. Bunu tutarsan Tayyip Erdoğan ceza vermiyor herhalde. Ben de mesela yedim CHP döneminde, bana Kılıçdaroğlu mu vermiş oluyor? Ve İnönü mü vermiş oluyor?
Tabii ki başına kimse.
Yani mantık gereği, mantık çalıştırmak gerek.
Odur.
Mesela o kadar insanlar hapiste. Bunu atan kim mesela? Hukukçular değil mi? Adalet var, hukuk var.
Okey, sizde varsa adalet var diyorsan sıkıntı yok.
Hiç düşünmedim ya.
Kararsız mı yazalım?
Evet.
Ben de şuna CHP'ye verebilirim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü adaleti sağlamak için, ya Türkiye'de adalet olmasa hiçbir şey olmaz. Adalet olmayınca Türkiye'nin gidişatı pek iyi değil şu anda.
Adalet.
Adalet.
Vallahi oyum CHP'ye her zaman.
Neden CHP?
Vallahi bilmiyorum ki. Ecevitçi olduğumuz için ondan mı bilmiyorum.
Ben oyumu AK Parti'ye verirdim.
Neden AK Parti efendim?
İyi, memleket için en hayırlısı o diye düşünüyorum ondan.
Erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
CHP veriyorum.
Neden CHP? Daha var. Erken seçime ihtiyaç Tamam, erken seçime ihtiyaç var mı?
O birileri hırsızdır ha. Ne o var da abi, var, hırsızdır o birileri hırsız.
Bakın bugün siyasi konuma bakmaksızın bu ülkede ciddi anlamda şunu söyleyeyim. Hiçbir siyasi lideri kalkıp da bu ülkenin geleceğini hiç düşünen yoktur.
Yok mu?
Bakın en başında şunu söyleyeyim. Muhalefet ya da iktidar fark etmez. Öncelikle şunu söyleyeyim. Meral Akşener olsun, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olsun, Bugün Cumhurbaşkanımız olsun. Bunlar bu ülkenin geleceği için o Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındalar mı? Altındalar. Doğru mu? Peki bugün Meral Akşener'e, Sayın Akşener'e soruyorum. Gerçek anlamda bana 3 tane projesini açıklar mısın? Açıklasınlar. Şimdi halkın içine karışıp halkının sorunlarını dinlemektense farklı bir yöne çekmek mi? Yoksa gerçek anlamda bu sorunları dile getirmek mi? Ya da 3 tane...
Akşener diyor ki parlamenter sistemi geri getireceğiz diyor.
Efendim?
Parlamenter sistemi güçlendirerek getireceğiz diyor.
Güçlendirerek geri getirelim bu tamam.
Bir o diyor, ekonomi daha güzel yöneteceğiz diyor.
Nasıl şekilde, ne şekilde yönetecekler?
İşte üretime ağırlık vereceğiz diyor.
Ha, şimdi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altına giren her siyasetçi bu ülkenin geleceği için çalışıyor mu?
Esnafların işin yanında olacağız diyor. Evet. Öyle diyor.
Fark etmeksizin değildir, doğru mu?
Aynen. Tabii öyle, öyle diyorlar.
Peki bu şunu söyleyeyim. Bunlar yaptığı işlemlerini ciddi anlamda halka arz edebilmesi için bugün hedeflerinde işte şunu yıkalım, bunu yakalım değil, yaptıklarıyla değil, yapacaklarıyla çıkmaları lazım gündeme.
Vaatler.
Bu ülkenin geleceklerini bana vaat etsinler. Efendim Tayyip bunu yaptı, ben bunu yıkacağım. Şunu yaptı, ben bunu yıkacağım.
Siz ne yapacaksınız onu söylesinler.
Ha, şunu siz kendi yapacağınız bu ülkenin geleceği için ne yapacaksınız?
Peki efendim.
Ben şunu tekrar üstüne basa basa getirmek istiyorum. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında ne olursa olsun bu ülke için çalışacaksanız önce projelerinizle çıkacaksınız. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı 3. köprüyü mü yaptı? Efendim siz kalkın farklı bir yöntemle yapın. Yap işlet devret sistemiyle yapıyor. Siz Türkiye'nin çabalarıyla, milli kaynaklarıyla yapın.
Milli kaynaklar artık.
Milli ekonomi, milli sanayi, milli kalkındırma. Bunlar ön planda dururken, kusura bakmayın, farklı bir yönlere çekmenin bir anlamı yok.
10 lira deyin, 40 lira 10 lira deyin. Tatmin edemiyorlar mı siz efendim?
Biz bu ülkenin için gerekirse bugün devletin başında kim olursa olsun, eğer bu ülkeyi ciddi anlamda yönetiyorlarsa biz o devlet için elimizi taşın altına sonuna kadar koyacağız.
Şu an hiçbirisi yapamıyor mu efendim?
Şu an hiçbirisi yapamıyor değil. Bugün yanlışları yok demiyorum. Bugün iktidardaki yanlışları yok demiyorum kesinlikle. Ama bu yanlışlar varsa bunu düzeltmek halkındır.
Bir şeydir.
Şeyh Edebali Hazretleri ne diyor? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın.
Evet.
Ne olursa olsun. Benden bu kadar.
Oy kimi efendim?
Bugün oy bu ülkenin geleceği için kim çalışıyorsa onadır.
İşte pazar günü seçim olsa kimi söylersiniz?
Tamam. Söylüyorum işte bak, bu ülkenin geleceği için.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.